Merhabalar, SAP ABAP Eğitim serisinin başka videosuna hoş geldiniz. Smartform videolarını incelemeye devam ediyoruz. Bu videomuzda Smartform'a ait olan döngü mantığını inceleyeceğiz. Hazırsak maddemize başlayalım. SAP sitemize login oluyoruz. Devam ettiğimiz bir Smartform'umuz vardı. Onu açalım hemen. ZBK SF301. Evet, burada hedef ekranımızı hatırlayacak olursak sağ alt kısımda döngü kullandığım bir yapı vardı. Bu Euro uçuş listesi diye bir tanım girip altında Euro'ya ait uçuşların ID'lerini tanımladığım, daha doğrusu tek tek bastığım kısım. Şimdi bunu biz nasıl uygulayacağız ona bakalım birlikte. Aslında döngüye benzer bir yapı kullanmıştık şurada hatırlarsak. Main'in altında biz şöyle sağ tıklayıp işte bir tablo oluştur demiştik. Ama bu defa bu akışın altında döngü diye bir parametre var. Bunun tabloya çok benzer bir mantığı var. Tek farkı döngüde başlık ve sayfa sonu kısımları yok. Yani sadece line kısımları var gibi düşünebilirsiniz. Ayrıca şey mantıkları da yok. İşte bir line tipi oluşturayım, işte 4 kolonlu olsun, kolon geçişi şu şekilde olsun gibi değil. Aynı alternatif nasıl if'e benziyorsa bu döngü de tamamen loop'a benziyor. İçeride istediğim bir field'ı tanımlayıp o field'ı ekrana basabilirsiniz. Ya da döngü içerisinde farklı program satırlarına tekabül edecek objeler kullanabilirsiniz. Şimdi ben bunun için ayrıca bir yine pencere oluşturuyorum. Şunu kapattım. Pencere dedim. Bu benim için neydi? Euro listesini basacağım kısımdı. Dolayısıyla buraya Euro list yazdım. Bu benim mantık olarak, hiyerarşik olarak şu footer'ıma yakın bir alanda olacak. Şunu da şuradan aldım. Şu şekilde yerleştirdim. İşte buna sağ tıkladım. Oluştur dedim. Tablo demeyeceğiz tabii ki. Şurada döngü diye bir objemiz var. Döngüyü tıkladım. Şimdi hatırlarsak şu ekran bize çok tanıdık geldi. Yine de biraz önce de bahsetmiş olduğum gibi tablo yapısına çok benziyor. Tablo yapısının mantığı neydi? Buraya oluşturmuş olduğum bir internal table'ımı sonra buraya bir internal structure'ımı yazıyordum. Aynı loop'ta dönüyormuşum gibi. Aynı mantıkla buraya da yazacağım. Şimdi zaten benim bir tane tablo ekrana bastım. Tabloyu kullandığım bir internal table'ım vardı. Yeni bir tane oluşturmakla uğraşmayacağım. Zaman kaybetmeyelim. Aynı internal table'ı burada da kullanalım. Hatırlarsak GTSCAR diye bir internal table'ımız vardı. Global kısmı zaten bunun içerisinde doldurmuştum. Bir de ayrıca oluşturmuş olduğum GSSCAR'ım vardı. İşte ben bu şekilde yaptığımda GSSCAR'ı anlık olarak tüm satırlarını yine mantıken yakalıyorum. Ama ben ne dedim? Burada sadece euro olanları kullanmak istiyorum. Dolayısıyla euro koşulunu yazmam lazım. Ama bir yandan da tablomuzu açalım.
Şurada Euro'ya tekabül eden para birimi kolonu varmış. Para birimi kolonu dediğimizde ne? Cur code. Dolayısıyla bunu kopyaladım. Şuraya geldim. Zaten bir where koşulu olduğunda burada belirtmiş. Cur code dedim ve buraya geldim. Euro yazdım. Bu şekilde yazdığımda benim aslında bunun içerisinde tek tek dönecek ve sadece Euro olanları, Euro olanlar için tek tek dönecek desek daha doğru bir ifade kullanmış oluruz. Ama döndü ama içerisinde hiçbir obje yok. Dolayısıyla ben döndüğündeki her kalemi ekrana basmak istediğime göre buraya geliyorum. Bir tane metin oluşturuyorum. Ve ben burada anlık olarak GS car yakalayabildiğim için geliyorum. Dinamik bir text field olacağı için şu and and işaretimi yazdım. GS scar dedim. Neyi basacaktık? Şuradan tablomuzu tekrar açıp hatırlayalım. Şu car name. Yani şuradaki görmüş olduğumuz havayolu şirketlerinin ID'sini basacaktık. Dolayısıyla bunu buradan kopyaladım ve buraya yapıştırdım. Hemen şuradan karakter biçimde seçelim. Ne olsun? K7 olsun. Times 12 tipinde. Ve ben bu halde çalıştırdığımda artık bu loop'un içerisinde sadece euro olanların döndüğünü ve dönerken de bu text field'da metin alanında da car name'lerini yazmış olmasını bekliyorum. İsterseniz çalıştırıp görelim. Bir hata yaptık mı yapmadık mı? Çıktısından yakalayalım. Çalıştırdım. Launch ne çıktı? Aygıtımı seçtim. Aşağıya geliyorum. Gördüğünüz gibi benim mesela Air France diye bir havayolu şirketim varmış ve Euro'ymuş. Sonra gördüğünüz gibi ikinci Euro'yu da buraya basmış. Air Berlin var. Air Berlin nerede burada? Evet, Euro. Sonrasında L ile başlayan şu havayolu şirketleri. Gördüğünüz gibi 5 tane havayolu şirketim var. Ve 5'ini de burada basmış oldum. Bu arada sanki tasarımda benim bu döngümle tablom birbirine çok yakınmış gibi duruyor ki tasarımda hakikaten de öyle. Ama benim yeterince line'ım olmadığı için üst ALV'mde main'in altındaki tabloda normalde bunun çerçevesi şuraya kadar erişiyorken satır sayısı az olduğu için burada tamamlamış. Bu tamamen dinamik bir şekilde kendini ayarlıyor esnekliğini, yüksekliğini. Dolayısıyla daha fazla satır olduğunda bunu aşağıya kadar kaydıracak. Ama tabii ki çok daha fazla satır olduğunda bunun üstüne ezmeyecek. İkinci sayfaya geçecek. Sayfa mantığı da zaten dediğimiz gibi bu main tablosu, main'in içerisine koyduğumuz tablo yapısıyla yönetilen bir Smartform özelliğiydi. Şimdi şunu bir tık daha güzelleştirelim. Ne yapalım? En azından bir çizgi koyalım ve üstüne bir başlık koyalım. Bunun ne amacı hizmet ettiğini görmüş olalım. Geliyorum. Tekrar çıktıma.
Ne dedik? Üstüne bir tanım koymak istiyoruz dedik. Tabi bu benim için başlık niteliğinde ve döngüden bağımsız bir yapı. Dolayısıyla şu oluşturmuş olduğum pencerenin içerisine bağımsız bir şekilde gelip bir metin oluşturuyorum. Yani bağımsız dediğim bu loop'tan bağımsız. Buraya da Euro uçuş list dedim. Şöyle seçtim. 12'nin bold olanı var mıydı? Evet. K4. Bunu seçtik. Bu tamamen bunların üstünde bir başlık mantığında olacak. Bir yandan da web özelliklerinden miydi bakalım şöyle çıktı seçeneklerinden. Çerçeve ekleyelim. Başlığın her tarafı şöyle seçili olsun. Ve alt kalemlerinde sadece şöyle çizgiyi seçtim. Şu sağ solunu kaldıralım. Altında çizgi olsun. Bu halde aktif ediyorum. Çalıştırıyorum tekrardan. Şöyle çıktı aygıtını seçtim. Şöyle aşağı iniyorum. Evet, gördüğünüz gibi başlığımın tamamını bir çerçeve ekledi. Alt kalemlerinde sadece alt çizgisi oldu. Ekstra burada yapabileceğim loop'un bir özelliği olan şu an gördüğünüz gibi ilk gördüğün hemen en üstte yazdı. Ben bunu ters mantıkla da sortlayıp farklı bir şekilde de gösterebilirim. Farklı bir sıralamada. O da zaten şu loop'un veriler tabındaki şu sort mekanizmasının olduğu kısım. Mesela gelip buraya kör kodunun alfabetik sırasına göre yani büyük olanı önce bir göster. Yani Z harfi en büyük, A harfi en küçük öncelik sırası gibi düşünebilirsiniz. Önceden A'lar önce basıyordu. En son L'lerde L'leri basıyordu. Şimdi L'leri daha önce basmasını bekliyorum. Çünkü şuradaki sort mekanizmasından bunun sıralamasını değiştirmiş oldum. Tekrar aktif ettim. Çalıştırıyorum. Load L dedim. Bas dedim. Tabii kör kodu seçtiğimiz için kör kodu hepsi zaten Euro. Benim karneme göre değiştirmem gerekiyordu. Orada ufak bir hata yaptık. Hemen geliyorum. Bunu da düzeltip tekrar çalıştırıp görelim. Şuradan karnemi kopyaladım. Buraya geldim. Yapıştırdım. Tabii var olan bir ifade olunca üzerini direkt ezemiyor. Önce şunu kaldırıp sonrasında karnemi yerleştirdiğimde buraya gelmiş oldu. Şuradan karneme göre büyükten küçüğe doğru sıraladım. İstersen farklı field'larda verip hepsinin bir sıralama algoritmasına göre bunların sırasını değiştirebilirim. Şimdilik sadece karnem kalsın. Hatırlarsak Z burada en büyüktü benim için. A en küçüktü. Dolayısıyla L ile başlayanların üstte, A ile başlayanların en altta olmasını bekliyorum. Loş LB dedim. Yazdım öngörüm dedim. Aşağı iniyorum. Evet, gördüğünüz gibi sıralamasını da değiştirebiliyor olduk. Smartform'a ait döngüyle alakalı anlatacaklarım da bu kadardı. Umarım eğitici ve faydalı olmuştur, anlaşılır olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.